Değerli öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bugünkü videomuza ve yeni dersimize hoş geldiniz. Değerli öğrencilerim, konumuza geçmeden önce kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Ad, soylu sözcük ve eylemlerin ayrımı üzerinde biraz duralım isterseniz. Şimdi değerli öğrencilerim, isimler varlık ve kavramların, fiiller ise, eylemler ise hareketlerin dildeki karşılığıdır. Bunu biliyoruz. Yani isimler varlıkları, kavramlar, kavramları karşılayan kelimeler, eylemler ise, fiiller ise o varlıkların hareketlerini karşılayan e, kelimelerdir ve bu şekilde adlandırma yapıyoruz, tanımlama yapmıyoruz. Şimdi e, değerli arkadaşlar, bir de eylemlerle fiilleri birbirinden ayırmak için biliyorsunuz eylemlerin yanına mak mek ekini getiriyoruz. Eğer eylemler mak mek ekini alıyorlarsa, alabilme gücünü gösteriyorlarsa diğer sözcüklerden ayrılır ve bu sözcükler fiil kökü veya fiil gövdesi olarak ne yapılır? Nitelenir. Yani bir kelime mak mek eki alıyorsa ya fiil köküdür veya fiil gövdesidir. Çünkü isim cinsinden isim soylu kelimeler mak mek eki almazlar. O zaman gelmek, koşmak, yorulmak, üzülmek, yaşlanmak, soğumak, kesmek gibi kelimeler nedir? Fiildirler. Şimdi ekranda makmek'i parantez içine aldık. Neden makmek'i parantez içine aldık? Çünkü orada makmek siz konuyu kavrayasanız diye e, konmuş bir e, ekimiz, fiilden isim yapma ekimiz. E, normalde bu ek e, parantez dışında getirilmiş olsaydı o zaman bu bir isim fiil olacaktı ve fiilden türemiş bir e, isim olmuş olacaktı. Bir eylemin adı olacaktı. Bundan dolayı onu biz parantez içinde gösterdik. Normalde bu mak meki e, göstermek için e, gel kelimesinin yanına kısa çizgi ne yapmaktayız? Koymaktayız. Bu da onun fiil kökü olduğunu göstermektedir. İşte arkadaşlar mak mek mastar ekini alamayan sözcüklerin tümü ad soylu yani isim soylu sözcüklerdir. O zaman bir kelime mak mek eki almıyorsa o zaman o isim soylu sözcüktür. Şimdi biraz sonra kökteş kelimelerden bahsedeceğiz. Kökteş kelimeler burada hem isim olabilen hem de fiil olabilen kelimelerdir. Bunu da cümlenin kullanımından ortaya koyuyoruz ve algılıyoruz. Birazdan onun üzerinde de duracağız. Şimdi dikkat edin, bazı örnekler verdik. Kitap, düşünce, endişe, insan, elma, hayat, sınıf. Bunlar nedir? İsimdir. Şimdi bunların sonuna makmek getirdiğimiz zaman makmek eki almadıklarını göreceğiz. Mesela kitap mak, Düşüncemek, endişemek, insanmak, elmamak, hayatmek, hayatmak, sınıfmak. Bakın olmuyor. Yani bir eylem bildirmiyor. Dolayısıyla bu nedir? Addır, isimdir, isim soylu bir sözcüktür. İsim cinsinden bir sözcüktür. Yeni görev, kırmızı karanfil, bu ev, üç kişi, her yıl kelimelerine dikkat edelim. Kelime gruplarına dikkat edelim. Burada altı çizili kelimeler nedir? Sıfattır. Şimdi bu sıfatlara mak mek eki getirdiğimizde bakalım alıyor mu, almıyor mu? Bakın yeni mek görev oldu mu? Olmadı, dikkat edin. Kırmızı mak karanfil, bumak ev, üçmek kişi, hermek yıl. Bakın olmuyor. Neden olmuyor? Çünkü bunlar sıfattır ve sıfatlar mak mek eki almaz. Çünkü ad soylu kelimedir. Biz, sen, o, şuna, ötekiler, kendi, nereye, herkes. Dikkat ederseniz bunlar da nedir? İsmin yerini tutan zamirdir. Zamirler de mak mek eki almaz çünkü ad soyludur. Bakın bizmek oluyor mu? Olmuyor. Senmek, omak, şunamak, ötekilermek, kendimek. Dikkat ederseniz olmuyor. Mak mek eki almıyor çünkü eylem bildirmiyor. Eylem değil, ad soyludur. Bundan dolayı arkadaşlar e, zamir olduğu için e, bu da mak mek eki almaz. Ad soylu sözcük olduğu için. Gelelim diğer kelimelerimize. Mesela zarflara. Hemen, hiç, bazen, yavaş, şimdi gibi kelimeler nedir burada? Zamirdir. Şimdi zamirler de mak mek eki almaz. Mesela bakın. Hemen mek, hiç mek, bazen mek, yavaş mak, şimdi mak. Bak oluyor mu? Olmuyor. Dolayısıyla bu mak mek eki almadığı için bunun da bir ad soylu sözcük olduğunu ne yapıyoruz? Tespit ediyoruz. Burada zaten bu kelimeler nedir? Zarftır. Karşısında gösterdik. Gene edatlar da ad soylu sözcük olduğu için mak mek eki almazlar. Gibimek, içinmek, kadarmak bakın olmuyor. Ve bağlaçlar da vemek, kimek, veyamek, veyamak, çünkü mak, çünkü mek, fakat mak bakın olmuyor. Çünkü bağlaçlar da ad soylu sözcüklerdir. Ve ünlemler. Heymek, öfmak, öfmek, vay bemek bakın olmuyor. Bu da e, ünlem e, olduğu için, ad soylu sözcük olduğu için e, mak mek ekini ne yapmamaktadır? Almamaktadır. Ekranda da görmekteyiz. Şimdi biraz önce kökteş kelimeler, yani ortak kök, ikili kök dediğimiz konuya gelelim. Bazı Türkçedeki e, kelimelerin, ortak köklerin hem fiil şekli vardır arkadaşlar, hem de isim şekli vardır. Yani hem fiil anlamı içermektedir, hem de isim anlamı içermektedir. İşte bu kelimelerde değerli arkadaşlar kullanım yerine göre isim veya fiil olarak karşımıza ne yapmaktadır? Çıkmaktadır. Biz buna kökteş kelimeler diyoruz. Bir sözcük kökünün Aynı anlamı verecek şekilde hem isim hem fiil olarak kullanılabilmesidir. Buna biz kökteş diyoruz. Kökteş kelimeler arkadaşlar sesteş kelimelerle karıştırılmamalıdır. Sesteşlerde hiçbir anlam ilişkisi yokken kökteş kelimelerde anlam ilişkisi vardır. Yani biz kökteş kelimeyle sesteş kelimeyi birbirinden ayırmak için ne yapıyoruz? Aralarında anlam ilişkisi olup olmadığına bakıyoruz. Eğer anlam ilişkisi varsa arkadaşlar o zaman bunlar kökteştir. Anlam ilişkisi yoksa bunlar kökteş değildir. Buna dikkat edelim. Şimdi örneklere bakalım. Eşyalar zamanla eskiyor. Bakın eskimek kökü şimdiki zaman ekiyle ne yapılmış? Çekimlenmiş. Eski eşyaları elden çıkardı. Eski eşyalar dediğimiz zaman burada da eskiyen eşyalar var. Fakat burada ismin önüne gelerek eski ne olmuş? Sıfat görevli kullanmış. O zaman iki eski arasında, iki eski kelimesi arasında ne var? Anlam ilişkisi var. Dolayısıyla anlam ilişkisi olduğu için bunlar kökteş kelimelerdir. Fakat en alttaki örneğimize bakalım. Ağaçtan bir dal koptu. İkinci cümlemiz, sen de hayallere dal. Bak birisi dal, ağaçtaki daldan bahsediyor. Diğeri düş. Yani hayale dalmak. Düş görmek, düş, hayallere dal, dalmak. Burada anlam ilişkisi birbiriyle nedir? Yok. Evet, o zaman e, buradaki dal kelimeleri nedir? Sesteştir. E, dolayısıyla kökteş değildir. Ama e, yukarıdaki örneklerimizdeki eski, barışmak, barış, e, sancı bu kelimeler e, kökteştir. Ama en alttaki dal e, kelimeleri sesteştir. Dolayısıyla kökteşlik özelliği göstermez. Peki arkadaşlar kökteş kelimelere uygun kelimeler e, hangileri olabilir? İsim cinsinden olan kelimelerde güven, sıva, boya, ekşi, kuru, göç, ağrı, yarış, uğraş, koca, savaş, yama, güreş. Bu kelimeler kökteşliğe uygun isimlerdir. Kökteşliğe uygun karşısına getirebileceğimiz e, fiil cinsinden kelimeler ise güvenmek, sıvamak, boyamak, ekşimek, kurumak, göçmek, ağrımak, yarışmak, uğraşmak, kocamak, savaşmak, yamamak, güreşmek gibi kelimeler de kökteşliğe uygun fiillerdir. Arkadaşlar dikkat ederseniz bu kelimelerin yanında kısa çizgi konulmuş. Bu kısa çizgiyi koymamızın sebebi bunların fiil kökü olduğunu ifade e, etmek içindir. Veya fiil gövdesi olduğunu ifade etmek içindir bu kısa çizgiler. O kısa çizgi mak mek anlamına gelir ve kendisinden önceki kelimenin fiil kökü veya fiil gövdesi olduğunu anlatır. Ve bu kelimenin türeyebileceğini Veya çekim eki alarak çekimlenebileceğini ifade eder. Bunu da bir bilgi olarak söyleyelim. Üniversite sınavlarında siz e, T Y T ve A Y T konularında da soru gelebilecek e, bir konuydu. E, bu konumuzu sizlerle e, güzel bir şekilde, öz bir şekilde işlemiş olduk. Evet arkadaşlar, e, videomuzu, dersimizi izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize sevgiler sunuyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. E, kanalımızdaki diğer yazılı videolarımızı ve ders videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Yukarıdan e, kartlara dokunarak da ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda oynatma listemize tıklayarak da e, ulaşabilirsiniz videolarımıza. Hepinizin gözlerinden öpüyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Bir sonraki derste buluşmak ve görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.
Kanalımız eğitim, kültür, sanat alanında öncü bir kanal ve bu kanalımızda üniversite sınavına hazırlanan, L G S sınavına hazırlanan, A Y T sınavına hazırlanan ve okullarındaki yazılılara hazırlanan öğrencilerimize yönelik yazılı sınavları ve diğer testlerimizi bulacaksınız. Kanalımızı takip ederseniz çok iyi bir şekilde kendinizi hazırlamış olacaksınız.
Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Özellikle T Y T, A Y T, Y K S ve K P S S sınavlarına yönelik ve L G S sınavlarına yönelik sorularımız, videolarımız, ders anlatımlarımız mevcut. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Biz Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitaplarını esas alıyoruz. Oradaki konuları, oradaki soruları ve oradaki sorulara benzer soruları esas alıyoruz. Ve bu sorular orijinal sorular. T, A Y T, Y K S ve K P S S sınavlarına yönelik ve L G S sınavlarına yönelik sorularımız, videolarımız, ders anlatımlarımız mevcut. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.